Sevgili Açık Öğretim kardeşlerim, herkese selamlar. Yine sizlerden gelen sorulara cevap verme serimiz tam gaz devam ediyor. Bu sefer sizlerden genel olarak ortak gelen bir soru var. Üçüncü dönemle alakalı bilinmesi gereken bazı noktalar var. Şurada görseli bırakıyorum. Sevgili arkadaşlar, bir defa üçüncü dönem sınav Temmuz ayında olacak. Kayıtlar Mayıs gibi başlar. Zaten netleştiğinde size bunun duyurusunu yaparız. Bir diğer konu. Üçüncü dönemde yeni kayıt oluyor mu? Değerli arkadaşlar, üçüncü dönemde yeni kayıt normal şartlarda olmuyor. Ekstra bununla alakalı bakanlıktan bir karar çıkarsa yine bunları size duyuruyor oluruz. Bir diğer soru ise neydi? Üçüncü dönemde yaş sınırlaması var mı? El cevap. Değerli arkadaşlar, üçüncü dönemde yaş sınırlaması var. Yani 18 yaş altı öğrenciler bu sınava normal şartlarda giremiyorlar. Nedenleri var, sebepleri var, geçerli nedenleri var. Ancak ekstra bir karar alınırsa, yani 3. dönemle alakalı yaş şartı o dönemin sınavına binaen, genel bir karar henüz bununla alakalı alınmadı. Yani müfredatta 18 yaş kuralı var. Bu kural işletiliyor. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Herkese canı gönülden başarılar.